Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz Bay Dergi. Bugünün haberi. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den. Sadece şunu söylemek istiyorum, videomu beğenip altına yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Teşekkürler ve videoya başlayalım. Kameraların durmadığı, her hareketin manşet olduğu baş döndürücü Türk eğlence dünyasında, yüzeyselliğin ötesine geçen, ışıkların ve şöhretin ardında gerçek insanların özgün duygulara sahip olduğunu hatırlatan anlar var. Ülkenin sevilen oyuncularından Afra Saraçoğlu, birkaç gün önce duygulanıp gözyaşlarını tutamazken, partneri oyuncu Mert Ramazan Demir tarafından şefkatle teselli edildi. Bazı fotoğrafçılar tarafından kaydedilen ve yakınlardaki görgü tanıkları tarafından da doğrulanan olay, çekim setlerinden ve kırmızı halılardan uzakta, gözlerden uzak bir yerde gerçekleşti. Bu bir oyun değildi. Bir pembe dizi sahnesi değildi. Hayatın en savunmasız haliyle kendini göstermesiydi bu. Afra'nın gözyaşlarının iş stresinden veya partneriyle yaşadığı bir tartışmadan kaynaklanmadığı spekülasyonlara yol açan samimi an. Aksine, duruma tanık olanlar ise Mert'in koruyucu, sakin ve anlayışlı bir tavırla yanında olduğunu, onun elini tuttuğunu ve duygularını kontrol etmeye çalışırken ona rahatlatıcı sözler fısıldadığını iddia ediyor. Ve sonra birçok kişinin fısıldayarak sorduğu soru gündeme geldi: Afra Saraçoğlu hamile mi? Oyuncunun hamile olduğu yönündeki söylentiler haftalardır ortalıkta dolaşıyor. Giyim tarzındaki değişiklikler, yüzünün daha yuvarlak olması, bazı olaylar sırasındaki yorgunluk ifadeleri ve hepsinden önemlisi röportajlarında ve sosyal medyada gösterdiği artan duygusal hassasiyet bu teoriyi beslemişti. Ancak şu an yaşananlar, o zamana kadar sadece varsayımlardan ibaret olan şeyleri doğrular nitelikte. Bunun işaretleri uzun zamandır vardı. Afra her zaman kariyerine bağlı, özel hayatına özen gösteren, son derece profesyonel bir kamu figürü olmuştur. Ancak son zamanlarda yayınlarında daha içe dönük, duygusal ve düşünceli bir yanını ortaya koyuyor. Annelikle ilgili ifadelerden daha samimi ve daha az stilize edilmiş görüntülere kadar oyuncu kendisinin daha gerçek ve insani bir versiyonunu paylaşmaya başladı. Yakın zamanda yapılan bir röportajda bir aile kurma olasılığı sorulduğunda Afra gizemli bir gülümsemeyle cevap verdi. Hayatta sizi dönüştüren anlar vardır. Bazen kalp akıldan önce bilir.
Bir zamanlar fark edilmeyen bu sözler bugün yeni bir anlam kazanıyor. Mert Ramazan Demir, destek direği. Bu duygu dalgasının ortasında Mert, Afra'nın duygusal sığınağı haline gelmiştir. Karizması ve yeteneğiyle tanınan oyuncu, partnerine bu hassas anda eşlik ederek büyük bir duygusal olgunluk da sergiledi. Tanıklar, Mert'in iki eliyle yüzünü tuttuğunu, gözlerinin içine baktığını ve ona "Bu konuda yalnız değilsin. Ne olursa olsun birlikte göğüs gereceğiz," dediğini iddia ediyor. Bu sözler Afra'yı sakinleştirmekte kalmadı, ilişkilerinin flashların ve kamuoyunun